Herkese merhaba, hoş geldiniz arkadaşlar. E, transfer dönemini yarıladık neredeyse ve e, Galatasaray açısından bir hayli e, çarpıcı bir dönem olduğunu söyleyebiliriz herhalde. Belki transfer yapılan oyuncu sayısı e, sadece hani e, iki bir şey yok. E, gelenler açısından çok yoğun bir trafik yok ama oyuncular, e, gündeme gelen oyuncular, yılan hikayesine dönen e, transfer süreçleri, bunun yanı sıra harcanan bütçe, e, harcanması gündemde olan bütçe, bütün bunları birleştirdiğimizde işte hatta taraftarın tepkisi de e, olduğunu hatırlıyoruz e, sosyal medyadan. Hayli yoğun bir transfer dönemi diyebiliriz. E, eleştiriler, övgüler vesaire vesaire. Galatasaray adına orijinal bir süreç hakikaten. Yani şu e, Doué süreci bile yani herhalde e, Galatasaray tarihinde çok az görülen e, durumlardan e, biriydi. Ama sonuçta e, sağ bek, Galatasaray'ın sağ bek tercihi e, Elias Jelert oldu e, Kopenhag'dan. Açıkçası Jelert'i zaten e, her iki Kopenhag, Galatasaray Kopenhag maçından tanıyorduk. E, Şampiyonlar Ligi'nden e, göze aşinalığımız olan bir isimdi. Hatta Kopenhag'dan birçok oyuncu e, aklımızda yer etmişti. İşte en en, en basitinden Grabara, onun e, saha dışındaki sivri açıklamaları ve işte e, kurtarışları vesaire. E, Kopenhag aklımızda yer edinen, biraz gıptayla baktığımız, biraz da açıkçası sinir olduğumuz bir e, rakipti. Ama e, şu vardı, bir sistem takımı olduğunu görüyorduk. Tempolu bir takım olduğunu görüyorduk. Sert bir e, takım olduğunu görüyorduk. Yani bir kuzeyli takımının, e, ekibinin karakteristik özelliklerini taşıyorlardı ve Galatasaray'ı da e, sonuçta geçip son on altıya kaldılar Şampiyonlar Ligi'nde. Yani Kopenhag'tan bir oyuncu çekmek açıkçası benim en başından beri ilgimi çekmişti. Yani Twitter'dan, hani X'ten daha doğrusu, X'ten takip edenler de hani fark edecektir mutlaka. Doué'nin ikir, ikircikli tavrı yerine ya da Rennes'in ya da Doué'nin diyelim daha çok oyuncunun ikircikli tavrı yerine işte artık yılan hikayesine dönen kabak tadı veren, fazlasıyla kabak tadı veren o sürecin uzaması yerine Galatasaray'da tam bir zihin berraklığıyla Galatasaray'da oynamayı e, en başından beri kafasına koyan ben Jelert'in gelmesini istiyordum ve e, sadece hani oyuncu istiyor diye de değil, e, nasıl anlatayım size, aklımızda bıraktıkları e, olumluydu Jelert'in. Bu yüzden de ben gelmesini istiyordum açıkçası. Ve sonuçta mutlu son e, Jelert için oldu Galatasaray adına. E, oyuncu gündeme geldiğinden beri hem Doué'yi hem de e, Jelert'i elimden geldiğince izlemeye çalıştım. Ama açıkçası Jelert'i daha da çok izledim. Herhalde on on iki gündür e, gerek YouTube'dan gerek e, başka sitelerden Kopenhag'ın full maç kayıtlarına e, ulaştım, ulaşmaya çalıştım. Ve e, bizim Galatasaray'la Şampiyonlar Ligi'nde oynadığı maçlar haricinde konuşuyorum tabii. dört beş maçını çok dikkatli şekilde takip ettim. E, ve hazır dün televizyon programlarında da hatta internette de acaba Jelert nasıl bir oyuncu e, diye e, düşünülüyorken, e, bu soru akıllardayken ben e, size do- olabildiğince doyurucu bilgiler vermeye çalışacağım. Not defterime notları da e, olabildiğince çıkarttım. Yani e, Danimarka Ligi'nden maçları izledim. E, Nordsjælland, her iki Brøndby maçı, e, bir maç daha o şu an aklıma gelmiyor ve e, yüz yirmi dakikalık hatta penaltılara giden e, Sparta Prag maçını izledim. E, Sparta Prag maçını çok daha dikkatli izlediğimi söyleyeyim. E, çünkü hem maçın hikayesi dolayısıyla hem e, Şampiyonlar Ligi önelemesi bir adım ötede Şampiyonlar Ligi gruplarının olması dolayısıyla çok daha e, odaklanılması gereken bir maçtı bence benim adıma. Ayrıca Sparta Prag'da Galatasaray'a e, ciddi sorun çıkaran bir takımdı. O açıdan da e, değerli bir maç, değerli bir materyal olduğunu düşünüyordum. Özetle e, bazı pozisyonları iki üç defa geri sararak, e, hatta bazı pozisyonları e, dakikalarını alıp işte birleştirerek küçük bir video haline de getirerek X'ten yayınlamıştım, X hesabımdan. Jelert hakkında e, bazı e, çıkarımlar yapmaya çalıştım kendimce. Şimdi yani e, hepimizin e, çok rahat gözlemleyebileceği üzere hani klasik kuzeyli, kalıplı e, bir oyuncu değil. Tam tersine daha kısa boylu, biraz daha minyon diyebileceğimiz, fizik açısından fizik açısından biraz daha ince bir oyuncu. E, bir bek için hatta e, dezavantaja sahip diyebileceğimiz bir oyuncu. Bu zaten çok rahat biçimde gözlemlenebilir. Eksilerinden başlamış olayım böylelikle hazır bahsetmişken. Şimdi bana kalırsa e, Ağır, yani şöyle diyeyim size, e, Linnes gibi ağır değil. Linnes'ten daha çabuk ama buna rağmen e, yan toplarda, e, ceza sahasının ortalarda, yani Kopenhag ceza sahasının ortalarda e, ya da akan oyunda gelen yan e, ortalarda eşleşmelerde bir fizik sıkıntısı yaşadığı kesin. Kafa toplarında e, özellikle bir sıkıntı yaşadığı kesin. E, yani bunu e, umarım zaman içerisinde işte çevikliğiyle kapatıp e, ya da kuvvetiyle kapatıp, yani bir insanın minyon olması da kuvvetsiz olması anlamına gelmez ayrıca. E, Ergün Penbe'yi eskiler hatırlayacaktır. Yani gayet e, zayıf, çelimsiz gibi dururdu ama tam bir e, çelik futbolcuydu. Hatta lakabı da Kemik'ti. Onu da bir parantez içi e, verip devam edeyim. Yan toplarda ceza sahasına gelen e, hava toplarında evet bir problem yaşayacağı aşikar. Bunun e, olabildiğince e, Galatasaray tabii az zarar getirmesini yeğleriz, isteriz. Bu bir e, eksiklik Jelert adına. Onun dışında toplu oyunlarda benim dikkatimi çeken bir şey var. E, zaman zaman çok rölanti de oynuyor. E, belki pas hatası yapmak istemiyor. Belki e, bazı bazen özgüven problemi yaşayabiliyor. Onu tam bilmiyorum ama e, yan ve geriye zaman zaman oynadığını, çok risk almadığını, e, garanti yolu tercih ettiğini fark ettim. Bu da bir e, bence bunda da bir gelişim kaydetmesi e, gerekiyor ki Okan Buruk'un e, dikine oynamayı ne kadar çok e, sevdiğini, oyunculardan bunu talep ettiğini e, biliyoruz. E, İmkan varken, pozisyon imkanı varken, e, alan varken e, hocanın e, talebi kesinlikle hücum yönünde oluyor. E, rölantiyi pek sevdiğini söyleyemeyiz Okan Hoca'nın. Dolayısıyla Jelert'ten bu özelliğini geliştirmesini ben isteyeceğini düşünüyorum. Bu konuda e, e, talep edecektir, gelişim talep edecektir ve umarım e, bunda da karşılığını alır diye umuyorum. Bir eksisi de bu. Yani daha çok e, dikine oynayabilir, daha çok sorumluluk alabilir. E, yani hata yapmaktan korkmamak lazım bence e, bir yönüyle. E, futbolcuların gelişiminde biraz da e, özgüven ve cesaretli oyunun da ben etkili olduğunu düşünüyorum. Bunu da bir eksi olarak yazabiliriz. Ama şunu da eklememiz lazım. Yani çok genç bir oyuncu. E, Yani Sacha Boey mesela, örneğin Sacha Boey bir günde Sacha Boey olmadı. Ben e, Sacha Boey'un ilk senesinde hakikaten e, saç baş yoldurduğu maçlar vardı ve e, bir oyuncunun bir anda, bir günde ya da bir haftada çok kısa süreler içerisinde böyle çok keskin sıçramalar e, yapıp işte ideal e, oyuncu haline e, gelmesini bekleyemeyiz. Eksiklerini pek alaki yavaş yavaş kapatabilir diye düşünüyorum. E, buna inanıyorum açıkçası Jelert konusunda. Not defterime bakmaya devam ediyorum. Şimdi e, şu konu benim çok dikkatimi çekti. Sol bek tecrübesi çok ciddi. Şöyle ki hem e, ilk on bire sol bekte başladığını görüyoruz Jelert'in Kopenhag'daki bazı maçlarda, hem de maç içerisinde de sol beke geçtiğini görebiliyoruz. Örneğin e, yanılmıyorsam Brøndby maçıydı ki yazmış olmam lazım. Yani yanılmıyorum diye düşünüyorum. Brøndby maçıydı. Sol bek sakatlanıyor daha henüz maçın ilk dakikalarında, sekizinci dokuzuncu dakika e, civarı olabilir. E, Jelert e, sağ bekte başlarken hemen sol beke geçiyor ve e, maçı da orada tamamlıyor. Bu önemli bir özellik e, olduğunu düşünüyorum bir oyuncu için. Galatasaray'da Köhn e, temelli Şampiyonlar Ligi'nde e, gelişebilecek, sol bekte gelişebilecek defansif zaaflar düşünüldüğünde Jelert'in bu özelliğinin çok önemli olduğunu düşünüyorum. Sağ ve sol bekte benzer verimi verdiğini ben e, fark ettim izlediğim maçlar içerisinde en azından. Yani özetle hem e, ilk maça ilk opsiyon olarak, bir teknik direktör için ilk opsiyon olarak sol bekte başlıyor. Hem de sağ bekte başladığı bir maçı da sol bekte devam ettirebiliyor. Bu ciddi bir avantaj diye düşünüyorum. Ee, ve e, sol beke geçtiği maçta dediğim gibi Brøndby maçı ve sezonun son bölümünde oynanan bir maç. Alelade bir e, üç sıfır dört sıfırdan sonra kopmuş işte ya da e, teknik direktörün genç bir oyuncu işte şurada süre vereyim de şunu sol beke alayım gibi bir maç değil. Son derece ciddi bir maçta. Sezonun son kısmındaki bir maçta e, Brøndby'ye karşı hemen maçın başına sol beke geçebiliyor. E, gayet de kotarıyor onu. E, Galatasaray'a karşı da sol bekte e, oynadığını biliyoruz. Yani bunda herhangi bir sınır yok. Bu önemli bir özellik diye düşünüyorum bir, bir oyuncu için. Elbette esas mevki sağ bek ama e, ileride oluşabilecek Avrupa dolayısıyla işte sakatlık olur, savunma zaafı olur. E, bir, bir oyuncunun başka oyuncuların yerini doldurabilmesi de e, benzer e, faydayı vererek doldurabilmesi de bence çok mühim. Bu çok değerli, değerli bir özellik e, Jelert adına. E, en ayırt edici özelliği herhalde şu. Bir maçın ilk dakikasında da, doksanıncı dakikasında da, hatta diyebilirim ki yüzüncü dakikası ve hatta yüz on beş yüz on sekizinci dakikasında da benim izlediğim maçlar içerisinde aynı tempoyu, aynı ivmeyi yakalayabiliyor. Pek yorgunluk belirtisi göstermediğini gördüm ben izlediğim maçlarda. Özellikle Sparta Prag maçında buna çok dikkat ettim. Şimdi Prag maçında e, öyle bir e, git geldi maç oluyor ki yani hem psikolojik e, açıdan da e, bir takımı e, da, dağılmasına sebebiyet verebilecek bir maç. Kopenhag berabere biten ilk maçtan sonra Çek Cumhuriyeti'nde işte e, rövanşa çıkıyor. Henüz ilk dakikada Kopenhag öne geçiyor. Sonra e, maçın son bölümlerinde e, Prag önce beraberliği yakalayıp sonra öne geçiyor. Kopenhag tekrar iki ikiyi buluyor. Uzatmalarda üç iki ve üç üç oluyor. Yani müthiş gelgitli bir maç. Bu maçta e, olabildiğince ben dikkat ettim. Jelert maça başladığı ve maçı bitirdiği temposu neredeyse aynıydı. Hakikaten çok çalışkan bir görüntü verdiğini fark ettim ben. E, önünde alan bulduğunda demin dediğim gibi zaman zaman e, garantici oynuyor ama zaman zaman topla birlikte birden ivmeli, ivmeleniyor. Tempo e, ve hız yapabiliyor. Toplu, topla driplinginin e, çok iyi olduğunu ve adeta yağ gibi aktığını görüyoruz Jelert'in. Bu önemli bir özellik. Çok önemli bir artı diye düşünüyorum. Galatasaray'da mutlaka bunu e, kullanacaktır ve kullanması için de Okan Hoca'dan teşvik görecektir diye inanıyorum. E, şunu fark ettim. Bazen hani e, topu ileri getirdiğinde e, şöyle nasıl anlatayım size? Şöyle anlatayım. Topu ileri taşıdığında önündeki oyuncu ile birlikte bir verkaça girdiğinde tekrar topsuz koşu yapabiliyor e, boş alana doğru. Bu pek ödüllendirilmiyor açıkçası. E, Kopenhag'da pek ödüllendirilmiyor. En azından benim izlediğim maçlarda. Ama Galatasaray'da bir Ziyech faktörü var ki çok önemli, çok mühim. Ee, Jelert'i bu açıdan da ben ödüllendireceğini düşünüyorum ve hücumdaki etkisinin de ben artabileceğine bu sayede inanıyorum. E, bu da e, bir hani altını çizmemiz gereken bir özellik. Topla ileri çıkışlarında daha da etkili e, olabilir. Top sürerken e, çalım atma özelliği hiç fena değil. E, Tam fundamental'ın tam yüzde yüz müthiş olduğunu söylemek hani zor ama e, geliştirilebilecek özellikleri var. Toplu topla driblingde e, hiç kuşkusuz bence e, bunlardan biri. E, hatta birincisi e, diye düşünüyorum. Top tekniği hiç fena değil. Yani e, hani futbolda biraz e, sert eleştirmek için tahta bacak denir ya, yani kesinlikle öyle bir oyuncu değil. E, şutunu geliştirebilir mi? Evet, ama bazı bu maçlarda örneğin e, bazen takımın sigortası olarak e, Kopenhag'ın duran toplarında takım sigortası olarak en geride beklediğini de e, fark ettim. Bazı maçlarda e, skor lazımken e, korner, duran toplarda yine korner atışlarında e, ceza yayı çevresinde de beklediğini, hatta şutlar denediğini e, görebiliyoruz. E, mücadeleci bu, yani herhalde diyebiliriz ki Jelert'in iyi özelliklerinden biri. Daha iyisi kesinlikle olabilir ama mücadeleci bir oyuncu. Zaten kuzeyli oyuncularda yani genel olarak bu ge- ge- genetik bir mesele herhalde. Mücadeleci ama daha iyisi de olabilir. Çünkü fizik dezavantajı belki Süper Lig'de hani çok aşırı bir defo olarak, zaaf olarak gözümüze çarpmaz ama Şampiyonlar Ligi'nde en iyisini vermek her zaman bir zorunluluk. Yani hiçbir şekilde orada kendinizi kısamıyorsunuz. Enerjiden, işte mücadeleden, didişmekten hiçbir zaman vazgeçmemeniz gerekiyor. E, Bence Jelert'in e, evet mücadeleci ama daha iyisi de olabilir. E, Gelişim bu konuda vaat ediyor mu? Evet, bence vaat ediyor. Daha yani dediğim gibi yirmi bir yaşında bir oyuncu olduğunu tekrar tekrar belirtelim. Bir diğer artısı e, tabii ki maç sayısı. Yani hani Doué'de bu en büyük soru işaretlerinden biriydi. Yaşına oranla hakikaten e, günümüz futboluna baktığımızda yaşına oranla çok parlak bir e, maç sayısı, e, maç tecrübesi yoktu açıkçası doğruya doğru. E, tamam Doué daha fizikli bir oyuncuydu. E, belki hani Avrupa futbolunun gereklerine o açıdan e, daha uygundu. İşte boyu, fiziği, kuvveti vesaire ama onda en büyük sıkıntı birincisi demin dediğim gibi ikircikli tavrı, Galatasaray'ı pek istemeyen tavrıydı. İkincisi de e, maç tecrübesinin hakikaten az olmasıydı. Bugün artık görüyoruz ki günümüz futbolunda yani on altı on yedi yaşında çocuklar, evet çocuk yani on altı on yedi yaşında e, çocuklar e, geçtim bir maçın kaderini değiştirmesini, bir turnuvanın kaderini değiştiriyor. Yamal, Lamine Yamal en e, bariz örnek. E, Gelişim e, grafiği bu kadar hani artık erken yaşlara doğru kaymaya başladı. Doué'de bu gecik, gecikmeli bir gelişim durumu vardı açıkçası ama Jelert'te tam tersi e, maç tecrübesinin gayet iyi olduğunu görüyoruz. Şampiyonlar Ligi tecrübesi geçen sene bam, e, başlı başına bambaşka bir e, olay zaten. Kopenhag'ın e, Sparta Prag maçından başlayarak hakikaten sıra dışı bir e, nasıl diyeyim macerası oldu. Bu bir oyuncu için de e, hele Jelert gibi gençse, yirmi yirmi bir yaşındaysa müthiş bir deneyim diye düşünüyorum. Yani toparlayacak olursam bence e, hakikaten ileri geri tempolu çalış, çalışabilen, e, topla bindirme yapmayı seven, e, ilk dakikada enerjisi nasılsa bunu maçın sonlarına taşımayı da bilen bir oyuncu Galatasaray transfer etti. E, bu en önemli özelliği enerjisi ve temposu olacak diye düşünüyorum. Daha çok sorumluluk alabilir mi? Evet. Ee, daha şut ve orta konusunda daha verimli, daha etkili olabilir mi? Evet. Bunlar gelişim göstermesi gereken konular. Fizik e, dezavantajı olacak mı? Evet. Ama bunu nasıl kapatabilir? E, timingiyle kapatabilir. Olumlu örnekler var. Hatta bir, bir, e, benim derlediğim bir videoda da e, bir iki pozisyon eklediğimi hatırlıyorum buna. E, zamanlama konusunda gelişim gösterebilir. E, ki bu açıdan kötü bir oyuncu olduğunu söyleyemeyiz. En büyük tabii soru işareti Şampiyonlar Ligi'nde işte fiziksel olarak e, iri yarı diyebileceğimiz ama aynı zamanda atlet kanat oyuncularına karşı nasıl e, tepki verebileceği, nasıl e, boğuşabileceği bu en önemli herhalde e, konu olacak e, Galatasaray açısından ve tabii Jelert'in kariyeri açısından da. Ama e, dediğim gibi hem evet bazı zaafları var ama tempo, hız ve enerji konusunda Galatasaray'a ben çok şey katacağını düşünüyorum. Şunu söyleyeyim son olarak, notlarıma bakarken gözümden kaçırdığımı hatır, gözümden, gözden kaçırdığımı fark ettim. Hangi maçtı? Nordsjælland ya da Brøndby maçı olması lazım. Ee, dakika fark etmeksizin Kopenhag'ın verdiği bir geçiş hücumunda, verdiği geçiş hücumlarında ya da ee, bir anda Jelert'in geri koşma konusunda takımın en iyilerinden biri olduğunu görüyoruz. Yani bu açıdan da enerji demişken aklıma geldi demin. Bu açıdan da önemli bir e, isim olduğunu görebiliyoruz. Galatasaray'a hayırlı olmasını diliyorum özetle. E, evet def, yani eksileri var ama artılarını geliştirebilirse büyük katkı sunabileceğine inanıyorum ben. Şampiyonlar Ligi'nde çok büyük bir e, yaşına göre çok önemli bir tecrübesi var. Üstüne koya koya gidip e, gelişimini de sürdürüp Galatasaray tarihine güzel bir iz bırakmasını diliyorum ben. Şimdilik bu kadar. E, gelecek videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.